bu gece bu banyonun içinde parti yapacaksın. İyi eğlenceler tat. Saat 1'e gelmiş. Çok geç oldu. Bu aptal kız neden hala dönmedi? Onu arayıp ne zaman döneceğini sorsam iyi olacak. Her şey tamam. Kapıyı kilitledim, gidebiliriz. Zaten partide bitmek üzere. Kimse fark etmeyecek. Bu kız neden hala bayılmadı? Ona da Purvi'ye verdiğin içecekten vermedin mi yoksa? Bardağına baksana. bardan sadece yarısını içmiş. Bizim onunla işimiz kalmadı. Ben artık intikamımı aldım. İşim kalmadı. Gidelim hadi. Ha, ha, Purvi nerede? Bana hemen döneceğim demişti ama hala gelmedi. Ha şimdi ne yapacağım? Napoli'yi ah, çok merak ediyorum. Karam ve arkadaşları da yok ortada. Aman Tanrım, Purvi Purvi götürmüş olabilirler mi? Ah. Hayır, hayır aman Tanrım. Böyle bir şey olamaz. Bir şeyler yapmalıyım. Ama ama ne yapacağım? Dostum sabahtan beri Pirion'un cesedini arıyoruz. Ama hala bulamadık. Bak. Bak ne diyeceğim bırakalım artık. çeneni. Polisler cesedi bulurlarsa bir sürü soru sorarlar. Riyaş yüzünden herkese ne yalanlar söylediğimi biliyorsun. Herkese onu anne babasının evine bıraktığımı söyledim. O yüzden cesedi bulmalıyız ve yok etmeliyiz. Ama nerede bu ceset? Neden bulamıyorum bir türlü? Onu bulsak da bulmasak da arabanı ne yapacağız? Çektirmek için minibüs çağırayım mı? Aptal aptal konuşma. Arabanın durumunu hiç kimse öğrenmemeli. Arabayı evdeki garaja götüreceğiz. Nerede bu ceset? Burada bir yerde olmalı. Biri onu bulmadan önce cesedini bulup kurtulmalıyız. Ve sonra bu ülkeyi terk edeceğim. İyi. i̇yi misin aptal kız? Purvi Ey. iyi misin? Purvi iyi misin? Ha, sanırım, sanırım Bay Virendra'ya haber vermem gerek. Tanrım, Purvi şimdi nerede? O... <laughs> <laughs> Bu kimin numarası? Alo. Bay Brand söyle. Purvi nerede? Ne zamandır onu arıyorum. Ben de sizi o yüzden aradım efendim. Ben ben, ben Purvi'yi bulamıyorum. Yok burada. Gitmiş. Ne? Bay Brand nerede bilmiyorum. Aslında benimleydi ama ne, nereye gitti bilmiyorum. Biz biz bir meyve suyu içtik ama bence o meyve suyu ilaçlıydı. Yani içtikten sonra ikimizin de başı dönmeye başladı efendim. Ben bardağın sadece yarısını içtim ama... Ama Purvi... Purvi hepsini bitirdi efendim. O yüzden kendinden geçti diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun? Ben, ben ne yapayım? Sen orada kal geliyorum. Hemen çıkıyorum. Suda sana gerçekten müteşekkirim. Beni tam zamanında aradın. Yoksa kim bilir bu aptal kızın başına neler gelecekti. Ben şimdi onu eve götüreceğim. Ve şoförüm ikiniz de evlerinize bırakacak. Hadi peki, gidelim. peki Bay Brandra. Hey aptal kız. Kendi başına kalkabilecek misin? Hadi kalk. Yürüyebilecek misin? Biliyor musun? Ben bugün çok eğlendim. Dans ettim. su da çok güzel göründüğümü söyledi bana. Bu arada elbise için teşekkür ederim. Tamam, artık elimi bırak. Ben kendi başıma yürüyebilirim. Sen delirdin mi aptal kız? Ne yapıyorsun? Yolun ortasında dans ediyorsun. <gülüyor> <gülüyor> Aslında sana çok kızgınım. Baksana gelirken benim için neden hiç e, gül getirmedin ki? Partide herkes birbirine gül veriyordu. Sen de bana gül vermelisin. Hadi ver. Hayatını kurtardım aptal kız. Bir de gül mü istiyorsun benden? Hayır. Yarın bahçıvarına söylerim. Senin için bir değil bir bu gül Hayır ama ayardım. ben şimdi istiyorum. Yolun ortasında neden deli gibi davranıyorsun? <laughs> hmm. Sen sadece iki dakika bekle ve hiçbir yere ayrılma olur mu? Sadece iki dakika. Benim kalbim... Her zaman seninle birlikte... Ve senin kalbin... Her zaman benimle birlikte kalbin benimle bir. Ben, ben, ben hiçbir yere gitmiyorum. İşte burada oturacağım. Sen, sen benim için ne bir gül getirdin ne de başka bir şey getirdin. Hatta kırmızı balon ya da kalp bile getirmedin. İçerideki herkes birbirine böyle şeyler veriyordu. Sen çok şey, şey zalimsin. Vedası sen cimri bay zalimsin. Yarın bütün odanı kırmızı balonlarla dolduracağım hayır, tamam mı? Hayır, Hadi hayır, kalk yolun ortasında oturma. Hayır sen de yanıma otur. Delirdin mi sana? Hadi gel otur lütfen. Artık başka seçeneğim lütfen, kalmadı. Lütfen gel yanıma otur. Hayır, ben ben istemiyorum. Bencil Bay Zalim, sen aşk düşmanısın. Benim için zahmet edip bir gül bile getirmedin. Hemen istiyorum, hemen istiyorum. Hadi hemen git bana gül getir, hadi. Hey aptal kız. Nereye gidiyorsun? Bak eğer bana bir kırmızı gül ve kırmızı kalp şeklinde bir balon vermezsen seninle gelmeyeceğim. Burada duracağım. Anladın mı? Güle güle. Dur aptal kız. Dur dur. Gül istiyorsun değil mi? Burada bekle. Burada bekle gidip getireceğim. Al balonun ve güllerin. Bak bir sürü gül var. Hadi şimdi eve gidelim. Ne yapacağım Tanrım? Yaşlı bir adama kaldım. Sen kime yaşlı dedin? Hı? Sana. <laughs> şimdi aklın başında değil. O yüzden bir şey söylemeyeceğim. Yoksa sana kim yaşlıymış kim gençmiş tamam, gösteririm. Tamam madem gençsin o zaman. Söyle bakalım bugün ne günü? Yani sevgililer günü. Hiç duydun mu? Baksana sen ne zamandan beri İngilizler gibi konuşmaya başladın? Evet konuşuyorum. Bugüne sevgililer günü diyorlar. O zaman ne yapayım? Ne olacak? Her sevgili ne yapıyorsa sen de onu yapacaksın Brenda. Bana olan aşkını itiraf edeceksin. Bak aptal kız. Neden bahsediyorsun hiç anlamıyorum. Hadi eve gidelim. Bu kadar yeter. Virendra, sevgili Virendra, küstah Virendra. <laughs> Bu senin için. Hadi. Virendra. Şimdi bunu sana başka dilde söyleyeceğim. Ben seni seviyorum. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.